Reutlingen das war Mord! Niederschlag an jedem Ort!
Reutlingen'de Almanya için Birlikte mitingi düzenlendi. Cumartesi öğleden sonra Reutlingen Bösmannsäcker Festplatz'ta Almanya için Birlikte adlı oluşumun düzenlediği bir miting gerçekleştirildi. Etkinlik, Almanya genelinde aynı gün yapılan protesto çağrısının bir parçasıydı. Katılımcılar Almanya bayrakları ve barış güvercinleri taşıyarak bazı caddelerde yürüyüş yaptı. Mesut Demirezen'in haberi. Mitinge hem aşırı görüşlü hem de aşırı görüşlü olmayan gruplardan katılım oldu. Katılımcılar barış bayrakları ve çeşitli pankartlar taşıdı. Reutlingen polisi etkinliğe yaklaşık beş yüz kişinin katıldığını bildirdi. Etkinlikte dile getirilen talepler arasında ülke genelinde sınır kontrollerinin artırılması, Ukrayna'ya Taurus füzelerinin gönderilmemesi ve düşünce özgürlüğünün korunması yer aldı. Bu talepler, A F D Almanya için Alternatif Partisi'nin dağıttığı broşürlerde de açıkça belirtildi. Aynı zamanda altı farklı oluşum tarafından bir karşı gösteri düzenlendi. Ancak beklendiği kadar yoğun bir katılım olmadı. Polisin açıklamasına göre Reutlingen'deki karşı gösteriye yaklaşık dört yüz kişi katıldı. Gösterilerin ardından kısa bir süre için Reutlingen Marktplatz'da kısa süreli huzursuzluklar yaşandı. Bir anda siren sesleriyle birden fazla polis aracı Marktplatz'a yöneldi. Almanya için Birlikte protestosuna katılan bazı gruplar, planlanan son mitingin Marktplatz'da yapılmasına izin verilmemesi üzerine kendi inisiyatifleriyle oraya gitmeye çalıştı. Aynı zamanda meydanda karşıt göstericiler de bulunuyordu. Marktplatz'da her iki grup kısa süreli olarak karşı karşıya geldi. Ancak olaylar kısa sürede sadece sözlü atışmalar ile sınırlı kaldı ve durum hızla yatıştırıldı. Buna rağmen polis olay yerindeki varlığını ve ekip sayısını daha da artırdı. Ayrıca, Antifa grubu Tübinger Strasse'de yolu kapatarak trafiği ve geçişleri engelledi. Polis ve Antifa grubu arasında yaşanan kısa süreli çatışmalar sırasında birkaç kişinin yaralandığı bildirildi. Maskeli kişilerle polisin karşı karşıya geldiği anlarda biber gazı kullanıldı. Ancak polis olayları hızlıca kontrol altına aldı. Etkinliğin organizatörleri, mitingi Ukrayna Savaşı'ndaki gereksiz kurbanlar için yapılan bir saygı duruşu ile resmi olarak sonlandırdıklarını açıkladılar.